TFT shop'una ne gelmiş bakayım. Yasuo geldi, al sana. Şimdi Yasuo'nun bir normali var, bir de bu Fatality'li olanı var. Fatality olanın Dragon Lance Egg'den çıkıyor. Yanlış bilmiyorsam. Yani şu mu? 50 euro ne kadar yapıyor şu an? Euro. Oh. Gerek var mı? <laughs> What the fuck? Abi şaka mı? Bir de çıkmayabilir. 38 tane de kesin çıkıyor. Ha, o zaman hemen alıyorum abi. Ne? 4000 lira mı? 11 tane Dragon Lance yumurtasını çekiyorum. Yasuo'yu çıkartmaya çalışıyoruz. Tamamdır dostlar. Bayladım. Şimdi 11 tane yumurtamız var. YouTube arkadaşlar. <laughs> Bastım. İlkinden bugünün bütün şanssızlığı gitsin. Yok. Bruno çok kötü. Ya, renginden belli oluyor sanki ya. Bok gibi. Bok! Çük! Çükübik! Hadi come on. Yapma abi, yeşil yeşil. Gelmeyeceği o kadar belli ki. Bruno ne? Bruno siktir git. Niye böyle bir şey yapmışlar bunlar? Alsaydım şeyden. Bak yine kandık bir tane oyun firmasının. Koysana kardeşim markete 10.000 RP'ye alayım geçeyim. O kadar sikemlendiğim belli ki yani. O kadar belli ki sikemlendiğimiz. Ulan Riot sen de TFT'de yolunu buldun şimdi değil mi? Buradan bunu çıkarmaya çalışanlardan. Neyse bari bunu kullanalım. Arkadaşlar 4 tane kaldı. Düz düz şeyler geliyor. Ya ne parlıyorsun o çocuğa? İnsan gibi. Bu ne amına koyayım ya? Siktir git. Tipini sikeyim. Bu minik efsaneleri kim dizayn ediyor? Allah aşkına. <laughs> Bruno verme artık Bruno. Poggles ne? Niye 3 yıldız yaptım 2002 efsaneyi? Son. Allah'ım bakamayacağım ne olur. Chat geldi mi? Allah 1000 lira. Ananı sikeyim senin ya. Bruno ne abi, projektörü normali bitti. Kim böyle iş? Vallahi bak. Abi beni hiç böyle şeylere bulaştırmayacaksın abi. Ben Anvil'den baymış bir insan olarak Allah'ım ben sanki çok şanslı bir insanım da gitti. TF bari Dragonlance Battle Pass'ini alayım. 5 tane yumurta diyor abi. 5 yumurta diyor.
<laughs> Bu ne? Niye böyle ya? Gerçekten bug'a mı girdi? Neden Bruno'nun bütün skinlerinin yıldızlarına basıyorum ben? Ben niye ikinci yıldızı gider Dark Star bilmem neyle basarım yani? Manyak mıdır nedir ya? Alo? Oğlum bunlardan satıyorsunuz siz yıldızlarını arttıralım diye. Siz manyak mısınız? Siz niye beni şu an dolandırıyorsunuz ki?
Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Hey with me! 43 ay olmuş. Hoş geldin. Şu an çok ağır böyle dolandırılmış hissediyorum. Neden ikinci yıldızını alıyorum abi? İstemiyorum ya. Random versin. Lütfen. Derin sularını s**eyim. Abi lütfen bak bugün çok şey yaşadım. Çok şey yaşadım. Sabah 9.30'dan beri ayaktayım. Ne olursun bak. Bir tanecik şu kadarcık varsa hatırım. Tamam mı? Şu kadar hatırım varsa. Bu kadarcık hatırım varsa bak simülasyon. YouTube like at. 1000 liralık Bruno'dayız.